Arkadaşlar bugün on numara beş yıldız içerikle karşınızdayım. Yani bugün yirmi sekiz bin kupaya kasıyorum, videosu çekmeyeceğim. Bugün e, en yani sevilen demeyeyim ama en sevilen serilerden biri olan hareket etmeden maç kazanma challenge videomuza başlayalım. Ve hareket etmeden maç kazanma şeyinde ilk karakterimiz ise bir düşüneyim. El, El Primo olacak. El Primo ile başlayalım. Arkadaşlar bu benim ikinci kaydım. Bir dakika. Ah be, hareket ettim ya, of. Hareket etmeyeceğim bir daha. Bir an içeriği unuttum. Hay be, kötü oldu. Of, yani artı aldık ama saymıyorum bu maçı yani. Çünkü hareket ettim yani, sayılmıyor. Yani hem zamanım kısıtlı hem yani birinci kaydım bölünmeseydi, bir şey olmasaydı yani daha iyi olurdu ama neyse. İnşallah üçüncü kayda girmeyiz. <laughs> O kadar çok alıştım ki ya. Hadi hadi bunu saymayalım ne <laughs> olur ya. Tamam, sayılmıyor zaten bu. Bu maç bitsin, diğerinci maç sayılacak. Şöyle şöyle. Bak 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 ne yapıyorum? Yok, bir şey yapamıyorum. Ah, <laughs> bok gibi oynadım ya. <laughs> Neyse. Hadi tekrar tekrar tekrar. Bu defa hareket etmeyeceğim. Kendime güveniyorum. Yani bahtsız bir yerde başladım. Düşündüğüm gibi. Aslında El Primo seçmemdeki sebeplerden biri olan bu aksesuar var. Yani düşman, yani daha doğrusu rakip yanıma geldiğinde böyle bu aksesuarı kullanacağım ve atacağım. Yani ondan sonra yine yanıma gelirse artık saldıracağım yani. Başka bir şey yapamam çünkü. Menzilim de kısa, alamıyorum kutuyu. Kötü olan bu. Yani eğer biri gelmezse büyük bir ihtimal burada öleceğim. Yani. Ve yani çok kişi ölürse böyle dördüncü, beşinci olursam aslında rahat.
Bakalım. İnşallah artı aldım. Bakalım. Artı mı alacağım, eksi mi alacağım? Artı aldım. İyi, iyi. Diğerinci karaktere geçelim yani. Ve kırk yedinci kademeye geldim. Ve hadi bir şeyden bir şey çıksın. Ha, bir şey çıkmadı. Brawl Pass'in de sonlanmasına az kaldı. Star hediyesini de açacağım. İçinden iyi bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Diğerinci oynayacağım karakterse <sighs> klasik ya, Dynamike'la oynayalım. Yani Dynamike basmıyorum çünkü yani altınları, güç puanları falan biriktiriyorum. Biriktirip Kazıya Hyper Charge alacağım. Bayağı az kaldı yani, bin dört yüz müydü, üç yüz müydü altın kal. Of ya. Ama of ya. Her seferinde unutuyorum bu içeriği. Çok zor bir şey ya. Yani böyle göründüğüne bakmayın yani. Sıfır. Öldür. Çok kötü ya. O kadar kötü ki yani. Uf, bu defa hareket etmeyeceğim. Hareket etmeyeceğim. Bazen unutuyorum hareket etmeme gibi bir yasam var. Bir dakika ya. Atla. Biz de çekirge gibi atlıyoruz. Bir dakika ya. Of. Adama yem olduk. Hadi devam devam. Bu defa kendime güveniyorum. Bu defa ne yapacağımı biliyorum. Yes! on numara. Şöyle yükü alsam daha da on numara olacak da. Yani şöyle. Güzel. Biz de çekirge gibi atlıyoruz he. <laughs> Bir dakika. Alamadım ya. Ha pati ha pati. Ha pati ha pati. Ha pati ha pati. Ah a a a a a pati a pati. A pati a pati. A pati a pati. A a a a a. Kesti be. Kesti be. Kesti bomba. <laughs> Telif yiyecek büyük bir ihtimal videom.
Aa, <laughs> ne zor maçtı ya. Ve beşinci oldum yani artı aldım. Diğerinci <laughs> maça geçelim. Galiba <laughs> video bayağı kısa olacak. Ee, hadi Colt'la girelim. Yani Colt'ta biraz kolsuzum ama yine de o kadar da kötü değilim. Bence. Hadi girip görelim. Çünkü yani Colt kasmıyorum. O yüzden yani. Kassam bir zor da olsa altı yüze kasarım diye düşünüyorum. Ama bu içerikle de gitmiyor birader yani. Hiç gitmiyor bu içerikle. Öyle düşünün yani. Galiba kolsuzun biri geldi yanımıza. Gel lan korkma. <laughs> Adam alamıyor diye korkuyor. Lan daha hareket etmeme challenge videosunda şu oluyor ya. Kanka. Sen biraz korkak mısın yahu? İnşallah eksi yememişimdir. İnşallah eksi yememişimdir. Sayılıyor mu? Sayılmıyor. Tekrar. <laughs> Tekrar. Bu defa kendime güveniyorum. Yani boktan bir yerden başladım. Hop. <laughs> Ah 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 ah. Teret tet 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 tet. Gelecek yüzde yüz. Öyle. Burayı da açtım. Kanka alamazsın beni. Hop. Neyse. Yani sayılmıyor. Gibi. Tamam hadi tekrar. Çok zor ya bu içerik. Çok zor. Hem komik hem de zor. Yani. Resmen bu defa yük bile gelmedi. O derece kötü yerde başladık. Yani şöyle buradan bir yol açalım da yani. Geleni geçeli tokatlayalım burada tak tak diye. Ama gelmiyor ya yani.
Öldü. Yüzde yüz öldü. Demiştim. Ama benim hareket etmemem burada yüzde yüz öleceğim anlamına geliyor. Kanka. Kanki toşkom. Bir ölür müsün lütfen? Rica edersem öl. Lütfen. Yes be. Yedinci mi oldu? Nasıl ya? Ben normalde beşinci olmalıydım. <laughs> Lan ben <laughs> beşinci olmalıydım ya. Yok, altıncı. Of ya. Saniye farkıyla altı, yedinci oldum. Hadi tekrar. Plan şöyle açtım. Aynı zamanda buraya. Yani artı. Artı, evet artı. Kesinlikle artı. Ve videonun sonuna geliyoruz. üç defa artı almalıydım zaten. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Veya ve isterseniz yoruma da yazabilirsiniz. Be böyle kısa ve eğlenceli içeriklerin devamı gelsin diye like atın. Yani tekrar like atın dedim. Ve ünlü kapanışımızı yapıyoruz ve bye bye. Bir dakika lan, mikrofonu ağzıma sokmadım. Bye bye. Bitti.